Mikrokontrol devreleri dersi altmış altı numaralı temrindeyiz. Bu temrinde Arduino ile DOT MATRİX display devresini süreceğiz ve bu, bu display'de e, yazı yazdıracağız. DOT MATRİX nedir? E, tarama yöntemiyle çalışan, matrix yöntemiyle çalışan bir e, malzeme. DOT MATRİX yazınca zaten internette karşımıza çıkıyor değişik örnekleri. Genelde bunlar sekize sekiz oluyor. Her bir hücrede bir tane led barındırıyor arkadaşlar. Bunlar karakter oluşturmak için, harf, ya rakam, yazı yazmak için kullandığımız displayler. Bu displayleri sürmek için bir entegre kullanılıyor. Mesela şu displaylerin bazı modellerinde entegre alttadır. Altta gizlidir. Mesela şunda altta gizli olabilir. Şunda altta gizli. Ee, bu entegre alta gizlenir. S M D entegre olarak kullanılır. Bu entegre Max yetmiş iki on dokuz entegresi. Max yetmiş iki on dokuz entegresi de e, seri arayüzlü diyor. E, sekiz bit L E D sürücü, display sürücü. Entegresi genelde e, yetmiş iki on dokuz, Max yetmiş iki on dokuz kullanılıyor. Bunlar arka arkaya bağlanarak sayıları arttırılabiliyor. Evet, şu az önce bahsettiğim yetmiş iki on dokuzun display'in altına gizlenmiş hali, S M D hali. Şu da klasik entegre hali. Bunlar arka arkaya bağlanarak, yetmiş iki on dokuzlar arka arkaya bağlanarak display'in uzunluğu arttırılabiliyor. Bir de bu şekilde dört tanesi bir araya birleştirilmiş kartlar var. Bunu direkt kendisi birleştirmiş firma. Bu şekilde olabildiği gibi bunlar aynı zamanda arka arkaya eklenmek suretiyle şu işte giriş noktası, çıkış noktası arka arkaya eklenmek suretiyle ışık veya işte animasyon veya yazı uzatılabiliyor, büyütülebiliyor, kayan yazı yaptırılabiliyor. İşte termometre, saat devrelerinde ve kayan yazı devrelerinde küçük olanlarda bunlar tercih ediliyor, bunlar kullanılıyor. Şimdi bunu Arduino ile süreceğiz. Nasıl süreceğiz? Ondan bahsedelim. Öncelikle artık her uygulama için biliyorsunuz bir tane kütüphane, en az bir tane kütüphane gerekiyor. Evet. Kütüphanemizi yüklüyoruz. L E D Control M S kütüphanesi. Ee, bu kütüphane eğer bilgisayarınızda yüklü değilse nereden yüklüyorduk? Arduino'dan.
Taslak kütüphaneleri yönet kısmından aratarak yükleyebiliyoruz veya Google'a da bu isimle arattığınız zaman karşınıza çıkan zipli dosyayı indirdiğimiz zaman Arduino'yu yine oradan tanıtabiliyorduk. E, kütüphanemizi yükledik, ekledik. E, daha sonra L E D kontrol dedik. Buna bir isim vereceğiz. İşte L E D kontrole L C ismini verdik. E, kullanılan bacakları tanımlamamız lazım. beş beş tane bacağımız var. Bu beş bacağın iki tanesi besleme, display'in beslemesi, üç tanesi de işte sırasıyla on üç numaraya giden bacak data bacağı, on bir numaraya giden bacak clock bacağı ve on iki numaraya giden bacak da counter select bacağı. Sonra işte string, yani kelime, cümle, kullanılacak cümleyi, digitleri şuraya tırnak içerisinde yazıyorum. İşte gösterilecek kısım e, digits diye bir dizin ve bu dizinde e, bir cümlemiz var. Sayacımız var. E, başlangıç değerimiz sıfır olarak tanımlandı ve beklememizde bekleme süresini de üç yüz milisaniye yaptık. Sayacım sıfırlandı. Yine sıfırlay-, sıfırlıyorum program başında. Ee, yetmiş iki on dokuzu güç korumasına alıyorum. Şu shutdown dediği olay bu arkadaşlar. Güç korumaya alınıyor. Eğer bunu yapmazsak display'imiz çalışmıyor. Ee, intensity görünürlük yani parlaklık oranımız sekizde sıfır ile on beş arası değiştirilebiliyor. Bunu devreyi yaparken değiştireceğiz zaten. Parlaklık değişimini görebileceğiz. Ve e, L E D control clear display. Şu L C nedir? L C şuradaki L C arkadaşlar. Tanımladığımız L E D kontrolü tanımladığımız dot matrix tanımladığımız isim L C. L C diyorum. Clear display, ekranı temizle. Bu da bir önceki programdan kalan verileri temizlemek için gerekli. Arduino ilk enerjilendiğinde temiz olması için ekranın.
Ana döngüye geliyoruz. Diyorum ki digits dizinindeki, şuradaki dizindeki sayaç numaralı karakteri, sayacım kaç başlangıç değeri? sıfır. O zaman sıfır numaralı karakter, yani şurası sıfır. Şunu şöyle göstereyim. Şu sıfır numaralı data, şu bir numaralı data şeklinde gidiyor. iki, üç, aradaki bu boşluğu da sayacağız. dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir şeklinde devam edecek. Diyorum ki sayaç numaralı, yani ilk başlangıç değeri kaçtı? sıfır. sıfır numaralı digit dizini içindeki sıfır numaralı karakteri al, karakteri al, C H, yani karakterin kısaltılmışı C H değişkeni içerisine at dedim. Yani ne yapıyorum? Harfi alıyorum ve şu değişken içerisine atıyorum. Sonra sayacımı bir arttırıyorum. Sayacım sıfırdı bir oldu. Eğer diyorum sayacım büyük eşittir on iki ise sayacımı sıfırla. Neden büyük eşittir on iki? Sebebi şu. Şurayı sayın. bir, iki, üç, dört, boşluk var beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Yani toplamda on iki tane karakter var. O zaman on ikiyi gördüğü an, büyük eşittir on iki olduğu an sayacımız tekrar başa dönmesi için sayacımızı sıfırlamamız lazım. O zaman diyorum ki eğer sayacım on ikiden büyük veya eşitse sayacımı sıfırla. Display'imi bu kısmı arkadaşlar tek display olduğu için yazmamıza gerek yok. Tek display'de buna gerek yok. Display sayısı artınca gerekecek. Ee, bunu pas geçiyorum. Diyorum ki display'imde karakteri göster, görüntüle. Hangi karakteri? C H karakterini karakterini görüntüle diyorum arkadaşlar. Bir saniye bekle. Sonra ekranı temizle. iki yüz milisaniye bekle ve tekrar başa dön. Tekrar başa dönünce tekrar başa dönünce e, sayacımın değeri bir arttığı için buradaki aldığı karakterde bir yana kayacak. Yani diyorum ki o zaman sayacım bir olduğu zaman şunu alacak. Sayacın içindeki, e, digitin içindeki, şu dizinin içindeki birinci karakteri al ve C H değişkenine at. Bu sefer Neyi gösterecek? Ekranda C H değişkenini gösterecek için bu sefer L harfini gösterecek ekranda, display'de e, karakter olarak göster. Neyi? C H içindeki. C H ne oldu? Yeni değeri L oldu. Bu sefer L'yi gösterecek. Bir saniye sonra ekranı temizleyecek, başa dönecek. Sayacım yine bir arttığı için bu sefer bir yandakini alacak. Bu sayede sırayla hepsini ekranda görüntüleyecek e, display'de. Programı bir yazalım. Önce kütüphanemizi ekliyoruz. Tabii ki display için gerekli kütüphanemizi L E D control matrix L E D control ekledik. Dedim ki L E D kontrole, yani matrix'e L C adını ver ve kontrol bacaklarını on üç, on bir, on iki olarak belirle ve yazdırılacak dizin elif ve ince olsun. Sayacımın başlangıç değeri ve tanımı. Evet, biz burada beklemeyi bekleme olarak kullanmadık. Onun için e, bunu da yazmasak olur. Gerek yok yani. Direkt delay olarak yazdığımız için. Evet, setup kısmına geçtik. Sayacımı sıfırladım. Ee, zaten sıfırlamışım. Bunu da yazmasak olur arkadaşlar. Çünkü şurada sıfırlamıştık ya. Onun için direkt aşağıya geçiyorum. Display'imi koru. Parlaklığını ortada yap. sıfır ile on beş arası değiştirebiliyorduk. Ekrana İlk açılışta temizlesin. Evet, renk değişmedi. Şu C'yi yanlış yazmışız. Evet, şimdi oldu. Loop kısmındayız. Karakter al ve C aşağı at. Nereden? Digit dizininden sayaç numaralı karakteri aldık. Sayacı bir arttırdık. Daha sonra eğer sayacımız büyük eşit on iki ise sayacımızı sıfırladık. Şurada parantez unuttuk. Display'de görüntüle. C H karakterini bir saniye bekle. bin milisaniye bekle. Ekranı temizle. iki yüz milisaniye bekle. Ve programı bitir. Evet. Tekrar başa dönecek. Loop'a dönecek tabii ki. Ve düzenle diyelim. Dosya farklı kaydedelim. Bir kontrol etsin, hatamız var mı? Evet, burada bir hatamız varmış. Ona bakalım.
Evet, şurada bir şey unutmuşuz. L C D'ye adını unutmuşuz. Kontrol et diyelim. Evet. Şu anda hatamız yok. Şimdi bunu devremizi atalım, yükleyelim. Evet arkadaşlar, dot matrix'ten bahsetmiştik. Şu şekilde sekize sekiz L E D'den oluşan toplam altmış dört tane L E D'imiz var. Ee, sekiz satır sekiz sütundan oluşan bir kart. Bu kartın e, altında şöyle arada göstereyim. Evet, Max yetmiş iki on dokuz entegresi var. Şöyle aradan gözüküyor. S M D. E, değişik çeşitte olanı var. Mesela bu da Max yetmiş iki on dokuz entegresi. Bunun bağlantısı için işte kullanılan bacaklar beş tane. Kaynak G N D, yani beş volt vereceğiz buradan. Data in bacağı, giriş veri girişi, chip select bacağı e, ve clock bacağı kullanılıyor. Bu üç bacak sayesinde e, display sürülüyor. E, bunun çıkışına yeni bir max, şey, dot matrix eklenebilir. Yani bir sonraki dot matrix eklenebilir. Bunların sayısı arttırılabilir ama tabii ki Arduino'nun içerisinden ayar yapmak gerekiyor. Kaç tane dot matrix olduğuna dair Arduino'ya göstermek gerekiyor, tanımlamak gerekiyor. Onu da ilerleyen temrinlerde göreceğiz. Şimdi bunun bağlantısını bir gerçekleştirelim. Ee, üst bacağımız besleme bacağıydı. Şöyle gözüküyor. Şöyle yapayım. beş volta gidecek. İkinci bacağımız G N D şasiye gidecek. Üçüncü bacağımız data in bacağı on üçte, D on üçte. Dördüncü bacağımız chip select bacağı on birde ve beşinci bacağımız clock bacağımız, pardon, chip select on ikideymiş. Clock bacağımız on birdeymiş. Evet. on üç, on iki, on bir. Tamam. Evet. Şöyle şu anda çalışmıyor tabii ki. Çünkü yazılım yüklü değil. Şöyle yatırabilirsem.
Neyse şöyle dursun. Şimdi altmış altı numaralı temrin bir kontrol edelim tekrar atmadan önce yazılıma. Evet. Bakalım Nano Atmega üç yüz yirmi sekiz yükle diyoruz. Yükleme tamamlandı diyor. Evet, şu şekilde göstereyim. Evet, şurada şu, biraz kaldıracağım. Şurada yazılımda yazdığımız şu yazıyı e, karakter olarak tek tek gösteriyor. E, buradaki yazıyı değiştirebiliriz. Tabii Türkçe karakter kullanmamamız lazım. Türkiye maçı var yazdım mesela. Şimdi kaç karakter olduğuna bakmamız lazım. Çünkü on ikiyi eğer şey yapmazsak, değiştirmezsek eksik çıkar. Onu bir yükleyeyim göstereyim. on altı karakter. Evet, on altı karakter olduğu için on ikinci karakterden sonrası çıkmıyor, başa dönüyor. Şurayı on altı yapmamız lazım ki tekrar yükleyeceğiz. on altı kez dönsün orada sayacımız. Programımız on altı kere dönsün. Evet, tür. Evet, bakın geldi. Şimdi şuradaki beklemeyi bini bir düşüreyim. yüze düşüreyim. Tekrar yükleyelim.
Evet. Bakın ne oldu? Harfler arası gecikme, bekleme yüz milisaniye düştü. Dolayısıyla hızımız arttı. Ee, onu iki yüz yapalım tekrar da şu parlaklıkla ilgili bir şey söyleyecektim. Bir yapalım. Parlaklığı düşürelim. Kamerada gözükecek mi bilmiyorum ama. Evet, şu anda parlaklığımız birde. Onu sıfıra çeksek. Evet, şu anda en düşük parlaklıkta yanıyor ledlerimiz. on beş yaparsak da maksimumda yanacak. Evet, şu anda maksimumda yanıyor. Evet arkadaşlar, bu temrin söyleyeceklerimiz bu kadar. Görüşmek üzere.